Herkese merhaba. Bugün hormon düzenleyici tohum tedavisinden size bahsetmek istiyorum. Bu nedir? Aslında belki polikistik over, PMS ya da menopoza yakın hastaların kulağa aşina olduğu bir tedavi türü. Adetin normalde ilk 15 günü, yani yumurtlama dönemine kadar olan dönemde östrojen hormonu daha baskın. Bu dönemde kabak çekirdeği ve keten tohumu daha çok fitoöstrojenik etki gösterdiği için bu tohumların tüketilmesinin daha hormon düzenleyici rolleri olduğu düşünülüyor. Ayrıca kabak çekirdeğinin erkeklerde prostat üzerine de çok olumlu etkilerini olduğunu söylemeden geçmek istemedim. Aynı zamanda içerdikleri çinko sayesinde LH piki ve ovülasyona da yardımcı oluyorlar. Adetin ikinci yarısı da progesteron hormonu desteklediği için susam ve ay çekirdeğini daha çok öneriyoruz. Bu kür nasıl uygulanıyor? Adet 28 gün olan bir kadında ilk 14 gün, yani adetin ilk yarısında günde bir yemek kaşığı kabak çekirdeği, çiğ kabak çekirdeği ve organik olması önemli. Aynı şekilde çiğ organik keten tohumunu yemeklere, smoothie'lere, salatalara katılarak tüketilebilir. Adet ikinci yarısında da, yani son 14. ile 28. günler arasında günde bir yemek kaşığı çiğ organik susam ve günde bir yemek kaşığı yine çiğ organik ay çekirdeğini yemeklere, salatalara, smoothie'lere katarak tüketebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler.